Hiçbir sıkıntım yok. Her şey mükemmel.
E niye geldin o zaman?
<laughs> Doğru.
Kameralar yok, biz bizeyiz.
Hiç iyi değilim ya.
Anlat.
Ben niye böyleyim?
Nasılsın?
Çok iyiyim. Siz?
Of, nasılsın yani?
Ha, hocam herkes beni sevsin diye uğraşıyorum. Olmuyor. Ne eksik?
Ah Ekrem, herkese mavi boncuk dağıtmana gerek yok ki. Tek ihtiyacın işini iyi yapmaktı.
İş derken?
Belediye başkanısın ya hani.
Ha, şu bizim şey.
Evet, İstanbul.
<laughs> Tamamen aklımdan çıkmış.
Diyar diyar gezeceğine neden çalışmayı denemedin?
Ben mi? Ben dünyada aynı anda en çok metro yapılan şehrin belediye başkanıyım ya.
Laf cambazlığı bu. Sen kaç kilometre yaptın?
Ben mi? Metre olarak söylesem?
Yanan otobüsler, çalışmayan merdivenler.
Çalışan merdivenleri hiç görmüyorsunuz ama.
Gençlere ücretsiz ulaşım demiştin.
Yürümeleri daha sağlıklı değil mi?
Suya zam olmayacak demiştin. Hiç kimsenin işine son verilmeyecek demiştin.
Bence siz beni kıskanıyorsunuz.
Ah Ekrem, Mart'ın sonu bahar demiştin, o bile olmadı. Mayıs geldi, hala kombi yakıyoruz.
Onun benimle ilgisi yok ya.
Doğru. Neyse ki şu an doğalgaz ücretsiz. Birileri sözünü tutuyor bak.
Ne olmuş ücretsizse? Biz iktidar olursak üstüne para vereceğiz. Kullandıkça para kazanacaksın.
Hala aynı şeyi yapıyorsun. Hiçbir sözü tutmaya çalışmıyorsun bile.
Beni kıskanıyorsunuz, çekemiyorsunuz beni. Akıllı olun bak.
İşte kendine karşı dürüst olmadığından agresifliğe başvuruyorsun.
Peki ne yapmalıydım hocam?
Herkese şirin görünmeyi bırakıp işine odaklanmalıydın.
Öyle mi yapıyormuşum ben?
Her girdiğin ortamın şeklini almamalısın. Bir duruşun olmalı.
Nasıl bir duruşum olsun istersiniz hocam?
Bak gene aynısını yapıyorsun. Yapma işte. Kendin ol.
Kendim derken?
Ah, şimdi biraz duruş çalışacağız, tamam mı?
Şöyle dik mi durayım?
Bir nevi evet. Kemal'in adaylığına ne diyorsun?
Her CHP'linin gönlünde...
Sen diyorum, sen ne diyorsun?
Ben yok, biz var elbette bu süreçleri.
Geçtim. PKK hakkında ne düşünüyorsun?
Şiddetin her türlüsü nereden gelirse kim ki?
Gene yuvarlak ifadeler. Yapma işte bunu.
Hiçbir geometrik şekli ayırmayacağız. Üçgen de bizim, çember de bizim.
Of! 7 kere 8.
Gerek var mı çarpmaya? Sevgi kazanacak, hiç meraklanmayın siz. 7-8 ne gerekiyorsa süreçleri hep...
Oh, vallahi şiştim. Emekli olmak istiyorum artık.
Bakın bana bir yükseldiniz, haddinizi bilin, ben sizin peşinizi bırakmam ha söyleyeyim.
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hiç bu süreç sen kafana takma, tamam mı?
Ekrem, ne yapıyorsun?
Teyzeciğim sen hiç meraklanma bak, tamam.
Teyze mi?
Bak beni üzüyorsun ha. Sen bu süreçleri hiç endişe...
Güvenlik!